Abdest namazın şartlarından bir şart. Cenab-ı Allah, ey iman edenler, namazı kılmak için kalktığınızda abdest alınız manasına gelen, işte ellerinizi yıkayın, kollarınızı yıkayın, efendim yüzünüzü yıkayın, kollarınızı yıkayın, başınızı mesedin, ayaklarınızı mesedin. Eğer abdestiniz yoksa cümlesiyle kayıtlıdır. Bir kimsenin abdesti varsa onun tekrar abdest alması evet güzel bir şeydir, iyi bir haslettir ama farz değildir. Binaenaleyh bir kimse abdestini 24 saat tutabiliyorsa bir abdestle bir gün sabah akşam namazlarını kılabilir. Hatta eski alimlerimizden öyle kimseler var ki az yemek, az içmek suretiyle efendim 3 günde bir abdest bozarlarmış. Öyle bir kudreti varsa bir kimsenin, bu kimse de 3 günde bir abdest alabilir. Uyumak nedir ifadesi? Mesela Ebu Hanife Hazretleri ile ilgili diyorlar ki bizim gibi öyle efendim yatak serecek, üzerine çarşaf serecek, yastığı hazırlayacak, üstüne battaniyeydi, yorgandı çekecek böyle bir hazırlık yapmamış. Kâne nevmuhu galebeten. Artık takati kesilir, gözlerine hakim olamaz hale gelir. O anda kendinden geçer artık 5-10 dakika neyse oturduğu yerde istirahat edermiş. Dolayısıyla biz kendimiz gibi herkesi zannetmememiz lazım. Bütün bu teferruatı, detayı şunun için söylüyorum. Abdesti bozan bir şey olmadığı sürece, ki ne abdesti bozar? Vücuttan çıkan şeyler, kabaca ifadeyle önden ve arkadan çıkan veya vücudun başka yerlerinden çıkan kandır, irindir türü şeyler abdesti bozar. Ayrıca efendim makadı sarsacak şekilde uyumak, bu da abdesti bozar. Aslında abdesti bozan uyumak değil, uyanmaktır. Fakat kabaca ifadeyle uyumak abdesti bozar diyoruz. Buna göre bir insan sabah abdest almış, uyumamışsa, abdesti bozan herhangi bir şey vücudundan çıkmamışsa, bu kimse bu hal devam ettiği sürece abdestlidir. Bununla beraber müstahap olan, iyi olan, güzel olan her vakit için abdest almaktır. Buna nurun ala nur diyoruz biz.
Değerli hocam, bir de bu kanın, vücuttan çıkan kanın abdesti bozması meselesi var. Bu konuda bildiğim kadarıyla üç mezhep göre bozmuyor, Hanefilere göre sadece bozuyor. Bu konuda bizi biraz aydınlatabilir misiniz?
Şimdi temel meselelerimizden bir tanesi de insan ibadetini hangi ortamda öğrenmişse, bizler mesela annemizi babamızı elhamdülillah namaz ehli olarak gördük. Abdesti ilk onlardan öğrendik. Namazı ilk onlardan öğrendik. Ki asıl olan da Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz beni nasıl namaz kılıyorken görüyorsanız siz de öyle namaz kılın buyurmaktadır. Efendim memleketimizdeki hoca efendilerden, Kur'an kurslarından, İmam Hatiplerden, camilerimizdeki kurslardan ibadeti öğrendik. Hanefi mezhebi üzerine öğrendiğimiz şekliyle de devam ediyoruz. Efendim o mezhepte bozuyor, bu mezhepte bozuyor, bozmuyor şeklinde bir ilmi tartışmanın içerisine sıradan bir Müslüman olarak, avamı nas olarak girmemiz doğru bir şey değildir. Bizi ilgilendiren bizim mezhebimizde bunun bozup bozmadığı meselesidir. Dolayısıyla eğer vücudumuzun herhangi bir yerinden kan çıkmışsa veya akmışsa, yani bazen öyle oluyor, iğne batıyor ama orada kan çıkmıyor, sadece görünüyor. Görünmesi bozmuyor. Kanın çıkması vücuttan efendim çıktığı yerden dağılması abdesti bozuyor. Bu yönüyle burnumuz kanadı, dişimiz kanadı, elimiz kanadı, bize düşen gidip abdest almaktır.